Kanal D'nin, genel sanat yönetmenliğini Yılmaz Erdoğan'ın, sunuculuğunu Eser Yenenler'in yaptığı eğlence programı Çok Güzel Hareketler iki, her pazartesi akşamı yeni bölümleri ile ekrana geliyor. Programın yirmi dört Ocak pazartesi akşamı ekrana gelecek olan yüz sekiz nokta bölümüne usta oyuncu Ahmet Mümtaz Taylan konuk oluyor. Güzel Hareketler iki B S H hafta yine eğlenceli skeçleriyle izleyiciye keyifli dakikalar yaşatacak. Nokta Çok Güzel Hareketler iki yeni bölümleriyle her pazartesi akşamı Kanal D'de. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik sadece G C link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.